Batı kesimlerde ay sonuna kadar önemli bir ısınma yok. Akşam ve geceler serin geçmeye devam edecek. Ülkenin kuzey ve iç kesimlerinde yağmurlar sürüyor. Hafta sonu Ege ve Akdeniz'de de kuvvetli yaz yağmurları başlayacak. Türkiye'nin beş büyük kent merkezinin hava koşullarına gelince İstanbul'da sıcaklık yirmi yedi derece ancak sert karayelle sıcaklık yirmi dört derece hissedilecek. Hava az bulutlu. Ankara'da yağış hafifliyor. Hava parçalı bulutlu, sıcaklık yirmi altı derece. İzmir güneşli otuz derece, rüzgar kuvvetli ve serin esiyor. Cumartesi İzmir'e de sağanak yağmur gelecek. Bursa az bulutlu yirmi dokuz derece. Antalya az bulutlu, gölgede otuz beş derece ama nem oranı çok yüksek değil. Marmara'da yağmur Trakya Çanakkale tarafında sürecek. Bölgenin geri kalanında güneş görülüyor. Sıcaklık yirmi yedi yirmi dokuz derece ancak hızı otuz kilometreyi bulan karayel serin, üşütebilir. Cuma günü ise bu defa bölgenin doğusunda yağış olasılığı var. İç Anadolu'da yağış etki alanını daraltıyor. Sadece Çankırı, Yozgat, Sivas arasında görülecek. Hafta sonu ise daha fazla kentte kuvvetli yağmur var. Konya yirmi yedi, Kayseri yirmi dört derece. Ege'de iki gün daha hava güneşli. Sıcaklık sahillerde otuz otuz iki derece, Kütahya'da yirmi dört derece. Çeşme Bodrum boyunca kıyılarda rüzgar dört gün daha kuvvetli esecek ve akşamlar serin geçecek. Hafta sonuna ise dikkat, bölgeye gök gürültülü sağanak yağmur geliyor. Akdeniz'in sahilleri az bulutlu ve otuz dereceyi aşıyor. Dağlık kesimlerde yağış görülebilir. Hafta sonu Akdeniz'in tamamına kuvvetli yağmur gelecek. Güneydoğu'da ise termometreler otuz yedi dereceyi göstereceğinden sıcak çarpması riski var. Doğu Anadolu'da sıcaklıklar yüksek ama gün gün biraz düşecek. Erzurum yirmi beş, Malatya otuz derece. Erzurum-Kars arasında kısa süre yağmur da bekleniyor. Cuma günü daha fazla kentte yağış var. Karadeniz'in batısında hava parçalı bulutlu. Samsun, Giresun, Trabzon, Artvin boyunca ise yağmur kuvvetli yağacak. Sıcaklık Bolu ve Trabzon'da yirmi dört, Samsun'da yirmi altı derece. Sinop, Samsun açıklarında rüzgar fırtınaya yakın eseceğinden denizciler dikkatli olmalı.